Merhaba arkadaşlar, bugün sizle Efe ile Skywars'ın ikinci bölümünü çekiyoruz.
Az önceki durumu anlat. Ayaz yan yana mıyız?
Bilmem ama değiliz büyük ihtimalle.
Kılıcın ne?
Diamond diyecektim. Iron, demir.
Hiç dur, yan yanayız niye? Bak.
Ama tamam, şimdi chase'leri aldım da bu adamlar bana sıkmasın şuradaki.
Gel hadi.
Dur ben şuradakine bir sıkayım da gebersin bari. Ha, şu an sıkarsam gebermez. Kesin düştü o var ya. Aha.
Onu ben attım.
Sıktım. Tutmadı. Sıktım. O da tutmadı.
Gel hadi Elmas gel.
Sıktım. Sıkıyorum. Hala sıkıyorum. Hala sıkıyorum. Sıktım. Bir daha sıktım. Yine sıktım. Efe son kartopumdu. Düştü.
Heh.
Oha, suya tutundu. At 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 ona.
Vuramıyorum ya.
At ona, benim kartopum bitti. Efe çıktı, bu bize sıkar.
Ayaz sen gel yanıma.
Hayır, ben ortaya gideceğim de o bizden önce gidiyor işte.
Bir tane daha koyuyorum.
Al işte, atladı ya. Efe onu öldürmemiz.
Sen çabuk yanıma gel. Sen çabuk yanıma gel.
Yanına gelemem ben, ortaya doğru yola çıkıyorum. Şöyle şuraya ben de su koyayım da işe yarıyormuş.
Bir işe yarıyor abi.
Biri sana boga team dedi. Boga bak yani. Tamam. Dağ başını. Ben videoda olduğumuzu unuttum sanki şu an.
Ayaz biri bana saldırıyor, yardım et.
Aa, düştü. Düşeceğim. Tutunamadım be suya. Evet, yine nobluk yaptım arkadaşlar.
Hep de hepsi altı oluyor ha.
Efe. Arkadaşlar Efe'nin oyunu bitene kadar ben videoyu durduruyorum.
Anladım.
Yeni oyuna girince başlatacağım. Evet arkadaşlar, yeni oyuna girdik. Bu yüzden ben de videoyu başlattım. Birazdan oyunumuz da başlar.
Gördüm ya.
Başladım. Tamam.
Aynen değil. Bizim ne?
Dın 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 dın. Taş. Skin kılıcın yok.
Bir kere diamond kullanıyorduk, şimdi tahta kullanıyor.
Oo, iron kılıç. Sana taş kılıç verebilirim, gel.
Ben de şimdi iron çıktı. Iron çıktı ve diamond pickaxe çıktı.
Tamam. Şimdi gitmeye çalışıyorum ama buradakiler bana sıkar mı diye korkuyorum ben.
Taş.
Yoksa bana sıkmaları sıkar mı diye düşünüyorum.
Sen neredesin?
Ben ortaya doğru yola çıktım.
Altında şey pantolon olan sen misin?
Deri değil mi?
Ha.
Aynen benim.
Kartopu atayım mı sana?
Efe. Aa bak şurada.
Geliyor.
Sakın! Oh, lan! Efe düşüyordum bak.
Ayaz bak nereden atıyorum, bak bak.
Sakın atma bak bir daha.
Karşına bak, zıplıyorum bak.
Ya gördüm seni zaten.
Bak bak.
Ama nasıl tutturduğunu da anlamadım. Sakın atma bak.
Adam ortaya gitti bile.
Oha, diamond kılıç hem de ençli. Diyecektim suymuş elindeki lan. Lan kartopu atıyor. <gasps> Oh düşmedim tamam.
Onu ben atıyorum.
Efe!
Tamam. Yemeğin var mı?
Var. Ama sana vermeyeceğim.
Öyle olsun.
Sen bana kartopu... Aa! Bunu da mı sen attın? Bunu da mı sen attın Efe?
Ekmek oraya geldi, ben bunu atmadım.
Evet, ben yine nobluk yaptım, öldüm. Arkadaşlar bir dahaki oyunda yine videoyu başlatacağım tabii ki oyuna gidince, siz bekletmemek için.
Benim
Evet arkadaşlar yeni oyuna girdik. O yüzden ben de videoyu başlattım.
Sword'um yok.
Bu arada zenginim.
He?
Zengin oldum. Zengin oldum.
Sword'um yok.
Zengin oldum. Ben çok zengin oldum.
Tek taş baltam var.
Suyumuzu da buraya alalım.
Burayı biliyorsun değil mi?
Çüş hemen ay.
Adam
Benim o.
ortaya gitti bile Ayaz.
Çüş ya. Yo, kimse gitmemiş ortaya.
Gidiyor.
Ben de gidiyorum, var mı diyeceğin? Ben de gidiyorum. Bana sıkacak bir ortam yok değil mi şu an?
Adam galiba
Bana sıkacak. Aha biri sıkıyor bile. Aa burada düştüm ya. Of. Çok noob oynuyorum ben bu oyunu.
belli.
<laughs>
Kazanmışsın. Bu kadar.
Ah, neyse işte biz oynaya oynaya öğreneceğiz. Efe.
Ha.
Atlarsan son bir oyun daha oynayalım.
Sonra videoyu durdur.
Tamam arkadaşlar, ben şimdi ilk videoyu durduruyorum. Son bir oyun daha oynayacağız ve güle güle diyeceğiz.
Oldu mu?
Arkadaşlar oyuna başladık şu an. Bakalım bu son oyunumuz nasıl geçecek.
Ama inşallah kazanırız. Bir galibiyet serimiz olsun.
İnşallah. İnşallah maşallah.
Anne video çek.
Abi benim şeyimde bir chest var. Aa, server restart oldu. Arkadaşlar tam da videoda böyle bir şey olur mu bilmiyorum. Server'a restart geldiği için bizi oyundan attı. Videoyu da burada durduracağız artık. Bu video için de bir sürpriz oldu.
Üçüncü bölümde hoşçakalın.
3. bölümde görüşürüz. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.